Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlerle beraber faktöriyel kavramını ve faktöriyel kavramı ile ilgili karşımıza çıkabilecek soru tarzlarını göreceğiz. Şimdi öncelikle faktöriyel verilen bir sayının neye eşit olduğunu, nasıl yapıldığını bir öğrenelim. 0 faktöriyel dediğimiz zaman 0 faktöriyelin her zaman 1'e eşit olduğunu kesinlikle unutmamalıyız. Ki bu sorularda da karşımıza gelirse eğer 0 faktöriyel direkt 1 olarak alırsınız. Şimdi 1 faktöriyel 1'e eşittir. 2 faktöriyeli yazarken de faktöriyelin tanımı gereği bunu verilen sayıdan 1'e kadar olan sayıların çarpımı şeklinde yazacağız. Yani mesela 2 verilmiş, 2'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı şeklinde yazacağız. Yani burası 2. 3 faktöriyel için de benzer bir durum yine nedir? 3'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı, yani 3 çarpı 2 çarpı 1'den burası ne yapacak? 6. 4 faktöriyel için 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1, yani 4'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı şeklinde yazacağız. Burası ne yapacak? 24. Şimdi benzer şekilde 5 faktöriyel için de 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazarız. Oradan da 120 gelir. Yani verilen ifadeyi kesinlikle 1'e kadar açılımını yapıp çarpıyoruz. Şimdi gelelim sorularda bunlar karşımıza nasıl gelir, nasıl yapmamız gerekir onlara bir bakalım. Örneğin bir 9 faktöriyelin zaten 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olduğunu biliyorum. Bir 9 faktöriyel ifadesi verildiği zaman bunu sorularda bazen mesela hani gideceğimiz değer, yani en küçük değere kadar açıyoruz zaten faktöriyelde soruları çözerken, birazdan benzer sorular göreceğiz zaten. Bunu nasıl kullanabiliriz? Faktöriyel kavramını nasıl kullanabiliriz ona bakalım. 9 faktöriyelin 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyele eşit olduğunu bilmeliyim. Neden? Dikkat edin, 7 faktöriyel zaten 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 var. Zaten 9, 8 var. Dolayısıyla şuradaki açılım yine 9 faktöriyelin açılımına eşittir. Aynı şekilde 9 faktöriyel o zaman şu şekilde de yazabilirim. 9 çarpı 8 faktöriyel diye de yazabilirim. Yine nedir? 8 faktöriyel buradan 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde gidecek. Dolayısıyla 9 çarpı 8 faktöriyel de 9 faktöriyel eşit olmayacak. Şimdi sayılar da bu şekilde. Bazen ifadelerde n'li ya da eksi şekilde de verilebilir. Mesela diyelim ki n faktöriyel şeklinde bir ifade verildiği zaman bunu nasıl açarım?
N çarpı n eksi 1, bakın birer birer azaltıyorum. N eksi 2 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Şimdi aynı şekilde diyelim ki n artı 3 faktöriyel şeklinde bir ifade verildiği zaman bana n artı 3'ü de n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Yani ikişer, hatta bunu n artı 2 çarpı n artı 3 faktöriyel şeklinde de yazabilirim. N artı 3, n artı 2, n artı 1 çarpı n faktöriyel şeklinde de yazabilirim. Bu artık ifadede verilen soruda nasıl işinize yarıyorsa o şekilde artık açarsınız sayıyı. Şimdi gelelim faktöriyelin tanımlı olması durumuna. Bir faktöriyel ifadesinin tanımlı olması için dikkat edin, faktöriyellerin hepsini yazarken hep sıfırdan büyük eşit değerler kullandık. Yani şunu belirtiyoruz o zaman, faktöriyelin tanımlı olabilmesi için kesinlikle faktöriyeli verilen ifadenin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Yani bir n faktöriyel için kesinlikle n büyük eşittir sıfır olmalıdır. Yani bu soru olarak ya da sorularda şu şekilde karşınıza gelebilir. Diyelim ki x eksi 7 faktöriyel şeklinde bir ifade verilmiş durumda. Burada x'in tanımlı olduğu aralığı ister sizden. Ne yapacaksınız hemen? Diyeceksiniz ki o zaman x eksi 7 büyük eşittir 0 diyeceksiniz. Hani x eksi 7'den dolayı kesinlikle 0'dan büyük eşit olmalı. Buradan eksi 7'yi karşıya atarsınız. Demek ki neymiş diyeceğiz? X 7'den büyük eşit olan değerler olacakmış diyeceğiz. Şimdi tanımlılık da bu şekilde. Şimdi sorularda nasıl kullanılır? Soru tarzları nasıl gelir? Onlara bir bakalım. Dikkat edin. 7 faktöriyel artı 7 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel artı 9 faktöriyel bölü 9 faktöriyel eksi 8 faktöriyel şeklinde bir ifade verilmiş ve bizden bunun sonucunu istiyor. Yapmam gereken şey şu. Burada dikkat edin, 8 faktöriyeller var. Verilen ifadeyi en küçüğe kadar açacağım. Yani faktöriyel verilen ifadeleri en küçük faktöriyel olan sayıya kadar açacağım. Ne demektir bu? 7 var zaten, 7 çarpı 8 faktöriyel artı. Şuradaki 9 faktöriyeli az önce belirtmiştim zaten, 9 çarpı 8 faktöriyel diye yazabilirim. Bölü. Yine burada 9 faktöriyel var. Bunu 9 çarpı 8 faktöriyel diye yazabilirim. Eksi 8 faktöriyel diye yazabiliriz. Burada yapmam gereken şey şu. Ortak çarpan parantezini alacağım. Yani 8 faktöriyel parantezinde burada 7 var. Şurada artı 9 bölü. Şurada yine 8'in ortak çarpan parantezini alırsam 8 faktöriyel bölü ortak çarpan parantezinde burada ne geliyor? 9 eksi 1 geliyor. Dolayısıyla bunu da düzenleyip yazarsak 8 faktöriyel 7 artı 9 16 bölü 8 faktöriyel 9 eksi 1 8. Dikkat edin, zaten amaç buydu burada. 8 faktöriyeller birbirini götürecek. Kim kalacak geriye? 16 bölü 8 kalacak. O da zaten 2'dir diyeceğiz. Yani bu sorunun çözümü de bu şekilde olmuş olacak. Devam edelim bir sonraki soru tarzımıza.
Şimdi dikkat edin. N artı 2 bölü n artı 2 faktöriyel bölü n faktöriyel eksi n artı 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel var. Az önceki soruda sayı vermişti. Bu sefer n'li şekilde verilmiş. Fark eden bir durum yok. Yine ben buradaki ifadeyi en küçük değere kadar açabilirim. Buradaki en küçük değerim kim benim? N faktöriyel. Dolayısıyla n artı 2 faktöriyel n faktöriyel kadar açıyorum öncelikle. N artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel. Dikkat edin, n faktöriyele kadar açtım. Eksi. Burada da n artı 1 ve n eksi 1 faktöriyeller var. Bunu da n artı 1'i de n eksi 1'e kadar açıyorum. Yani n artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel şeklinde yazdık burayı da. Bu kaça eşitmiş? 26'ya. Şimdi dikkat edin, birbirini götüren ifadeler var. N faktöriyeller birbirini götürdü. Burada da n eksi 1 faktöriyeller birbirini götürdü. Yani yeni ifade n artı 2 çarpı n artı 1 eksi n artı 1 çarpı n eşitmiş 26'ya. Yine ne yapacağım burada? Ortak çarpanım var. Dikkat edin, n artı 1'ler ortak. O zaman n artı 1 ortak çarpan parantezinde n artı 1 çarpı n artı 2 eksi n yazıyoruz burada. Eşittir 26. N eksi n bunlar birbirini götürecek. Kim kalacak geriye? Şuraya yazalım. N artı 1 çarpı 2 eşittir 26. Amacım n'i bulmak. Dolayısıyla şu iki çarpanını yok ediyorum. Her iki tarafı 2'ye bölebilirim burada. Ne olacak o zaman? N artı 1 eşittir 26 2'ye bölün 13. Artı 1 de karşıya geçsin. Eksi 1 olarak geçecek. Yani n değerim eşittir 12 gelmiş olacak. Buradaki sorumun çözümü de bu şekilde. Yine devam edelim bir sonraki soru tarzımıza. Sorularda zaten elimden geldiğince faktöriyelle ilgili karşınıza çıkabilecek bütün soru tarzlarını verdim. Yine klişelerden biri, klişe soru tarzlarından biri. Burada A faktöriyel eşittir 120 çarpı B faktöriyel şeklinde bir ifade verilmiş ve benden A'nın alabileceği değerler toplamını istiyor. Yani A'nın alacağı değerleri nasıl bulacağım? Öncelikle 120 ifadesi için birinci durum A faktöriyel eşittir 120 çarpı, bakın B'ye değerler vererek B'nin durumlarına göre A değerler alacak burada. Nedir? 119 faktöriyel diye yazabilirim. Neden dolayı? Faktöriyelin azalarak yazılabileceği durumundan dolayı. Dolayısıyla B yerine 119 faktöriyel yazarsak bu ifade kaça eşit olacak? 120 faktöriyele. O zaman A faktöriyel eşittir 120 faktöriyel, yani ne demektir bu da? A eşittir 120. Bu A'nın birinci değeri. Devam ediyorum. Şunun altını çizelim karışmasın sonra. İkinci bir durum. Acaba ben 120'yi ikili çarpım şeklinde yazabilir miyim? Hani iki ardışık sayının çarpımı şeklinde yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Nedir? 12 10 var. İşime yaramaz. Ardışık iki tane sayının çarpımı şeklinde yazılmıyor. Ardışık 3 sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi diye bakıyorum. Nedir 120 için?
4, 5, 6. Dikkat edin ne yapıyor? 120 yapıyor. Yani A faktöriyeli şu şekilde yazabilirim. 6, 5, 4. Neden azalarak yazdım? Faktöriyel kullanacağım burada. 6, 5, 4 diye geliyor. Azalarak yazacağım için nedir yine burada? B'ye 3 faktöriyel verirsem eğer ne olacak burası? Otomatikman A faktöriyel eşittir 6, 5, 4, 3 faktöriyel şeklindeki olan ifade kimdir? 6 faktöriyel olduğundan A eşittir, A faktöriyel eşittir 6 faktöriyelden A'nın ikinci bir değeri 6 gelecek. Bu ikinci durum. Şimdi devam edeceğim. Dörtlü çarpım şeklinde yazamam zaten 120'yi. Ayrıca dikkat etmeniz gereken her ifadede karşınıza gelmeyebilir ama 120'nin kendisi zaten faktöriyel olarak yazılabilir. Nasıl? A faktöriyel eşittir. 120 zaten direkt otomatikman 5 faktöriyelin kendisiydi. Ben burada B'nin de etkisinin olmamasını istiyorum. B yerine 0 faktöriyel ya da 1 faktöriyel yazabilirim. Dolayısıyla 1 faktöriyel yazarsam, bu arada 0 faktöriyel de yazabilirim. 1 yazalım. Neden? 0 faktöriyel de 1'dir çünkü. B'nin durumlarını isteseydi B'de mesela 0 ve 1 diyecektim ama A'nın durumlarını istediğim için buranın 1 olmasını istiyorum. Dolayısıyla ne olacak buradan? A faktöriyel eşittir 5 faktöriyel. 1 faktöriyel 1 olduğu için herhangi bir etkisi yok. Dolayısıyla A eşittir 5'tir diyeceğiz. Yani A'nın değerler toplamı o zaman ne olacak? Neydi birinci değerim? 120. İkinci değerim 6. Üçüncü bir değerim 5. Dolayısıyla ne oldu burası? 131 gelmiş oldu. Değerler toplamı. Sorumun çözümü bu şekilde. Bir sonraki soru tarzımıza bakalım. Yine güzel bir soru tarzı. 12 faktöriyel artı 13 faktöriyel toplamı aşağıdakilerden hangisini tam bölünmez? Dikkat edin, buraya değerler yazdım. Çünkü bu tür sorularda genellikle şıklara dikkat edeceksiniz. Nasıl şıklara dikkat edeceğiz? Öncelikle şunu bir yazalım. 12 faktöriyel artı 13 faktöriyel ifadesi nasıl yazılır? Bunu yazarken şu ifadeyi 12 faktöriyel artı 13 çarpı 12 faktöriyel diye yazabilirim. Sonuçta en küçüğe kadar açıyorduk. Dolayısıyla bunu da 12 faktöriyel parantezine alırsam buradan 1 kalıyor. Şuradan ne kalıyor? 13 kalıyor. Yani ifade neye dönüşüyor buradan? 12 faktöriyel çarpı 14'e dönüşüyor. Bunu kullanarak soruyu çözeceğim. Burası önemli. Ne yapıyorum burada? Diyorum ki madem artık bunu kullanacağız. Şuradaki değerlerin çarpan şeklinde, hani çarpım hangi sayıların çarpımıdır şeklinde ona bakıyorum. 56 nedir? 8 çarpı 7 şeklinde yazabilirim. 63 9 çarpı 7 şeklinde yazılabilir. 76 4'e böl 19 4 çarpı 19 şeklinde yazabilirim. 98 yine nedir? Hatta şöyle 2 çarpı 7 var orada. 7 çarpı 14 diye yazabilirim. Çünkü 98'i 2'ye böl 49. 7 çarpı 14 şeklinde yazabilirim. Şurayı da 9 çarpı 11 şeklinde yazabilirim. Şimdi dikkat edin değerlerime. 8 ve 7. 12 faktöriyel ifadesine dikkat edin. 12 faktöriyelin içinde hem 8 var hem 7 var. Yani burası kesinlikle sağlar. Geçtim 63 için. 63 9 çarpı 7'dir. 12 faktörün içinde hem 9 var hem 7 var. Dolayısıyla burası da sağladı.
Gelelim buraya. 76'nın içinde 4, tamam eyvallah, 12 faktörün içinde 4 var ama 19 çarpanı, 12 faktörün içinde 19 var mı? Yok. 14'ün zaten içinde yok 19. Dolayısıyla 19 çarpanı bunların hiçbirinde olmayacağı için diyorum ki kesinlikle 76 olamaz. Gelelim ama 98'e de bakalım. 98 nedir? 7 çarpı 14'tür dedik. Zaten sağ olsun burada 14 çarpanı var. Artı bunun içinde de bir tane 7 çarpanı var. Yani burası da sağlar. Sonra geldik 99 için 9 çarpı 11'dir. 12 faktörün içinde 11 çarpanı da var. 9 çarpanı da var. O zaman burası da sağlar. Yani sadece kim sağlamıyormuş burada? 76 sağlamıyormuş. Yani aşağıdakilerden hangisini tam bölünmez dediğinde 76'ya bu ifade tam bölünmez diyeceğiz. Devam edelim bir sonraki soru tarzımıza. Yine güzel bir soru tarzı. 0 faktöriyel artı 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel 4 5 böyle 100 faktöriyele kadar gitmiş bir ifade var. Böyle bir ifadede bunun neyle 5 ile bölümünden kalanı istiyor benden. Çok güzel. Şimdi kesinlikle şunları bileceğim. 0 faktöriyel 1'dir. 1 faktöriyel 1'dir. 2 faktöriyel 2'dir. 3 faktöriyel 6'dır. 4 faktöriyel 24'tür. Bunları teker teker yazdım. Devam ediyorum tabii. Sonra ne var? 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 120. Yine 6 faktöriyel 720'dir. Şöyle de yazabilirsiniz. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı işte 3 çarpı 2 çarpı 1, zaten 5 çarpanı var. Dikkat edin. Yani demek istediğim şu. 5'ten sonra, yani 5 dahil 5'ten sonraki bütün 100 faktöriyele kadar olan bütün sayıların içinde kesinlikle 5 çarpan olarak bulunacağından dolayı bunların hepsi 5 ile tam bölünür. Yani kalanlar direkt bunların hepsi için sıfırdır diyeceğiz. Yani beni kim ilgilendiriyor artık? Şu üstteki ifadeler. Dolayısıyla bu üstteki ifadelerde de yani verilen değerleri toplam olduğu için topluyorum. O zaman 24 artı 6 artı 2 artı 1 artı 0 faktöriyelde 1 olduğu için 1. 24, 6, 30, 32, 33, 34. Buranın ne yaptı değeri? Toplam değeri 34 yapmış oldu. Dikkat etmem gereken şey. 5 ile bölümünden kalan mı istiyor benden? 5 ile bölümünden kalan neydi? Bölünebilme kurallarından son rakama bakıyorduk. Son rakam neyse kalanım oydu. O zaman bunun 5 ile bölümünden kalan ne olacak diyeceğiz? 4'tür diyeceğiz ifade için. Bu sorumuzun çözümü de bu şekilde karşınıza gelebilir. Buradaki değer değişir. 5'ler, 6'lar, 7'ler, 8'ler o önemli değil. Yapmanız gereken şey hangi sayıdan sonra artık kesinlikle o çarpanın içinde var oldu. Mesela burada 5 faktörü 5'ten sonra 5, 6, 7, 8 hepsinde 5 çarpan olacağından dolayı bunlara bakmadık. Sadece kimlere baktık? 5 faktöriyelden öncesine baktık. Devam edelim bir sonraki sorumuza.
Şimdi burada dikkat edin. Yine güzel bir soru tarzı. Burada aslında tanımlılığı kullanacağız. Tanımlılık dediğim şey ne? Demiştik ki kesinlikle bir faktöriyel ifadesi sıfırdan küçük olamaz. Yani kesinlikle her zaman sıfırdan büyük eşit olmalı. Burada birbirinin tersi olan, ki bu tarz sorularla karşılaştığınız zaman zaten bunu çözmeniz çok uzun sürer. Yani çözemezsiniz de daha doğrusu. Çünkü 3 eksi x neye göre açacaksınız, x eksi 3'ü neye göre açacaksınız bilmiyoruz. Bu tür ifadelerde yapmanız gereken şey tekrar eden durumu görmek. Nedir burada tekrar eden durum? X eksi 3 ve 3 eksi x faktöriyeller var. Yani hem x eksi 3 büyük eşittir 0 olacak, hem de 3 eksi x büyük eşittir 0 olacak. Ne demektir bu? X hem 3'ten büyük eşit hem de x'ten küçük eşit olma durumu için x kesinlikle 3'tür diyeceğiz. Yani x değerim 3'müş. O zaman bu tür ifadelerde zaten her zaman bunu yapın. Yani şurada mesela tekrar birbirinin tersi olan durum için diyorum. Tekrar diyorum, özür dilerim. Tersi olan durumlar için x eksi 3 ve 3 eksi x birbirinin tersi ya. Hemen diyeceksiniz ki bunların her ikisinin işte sıfırdan büyük eşit olduğu bilindiğine göre o zaman x değerim ne gelmiş olacak? 3 gelmiş olacak. Yani artık yapmam gereken şey ifadeleri denklemde yerine yazmak. Yazıyorum 3 eksi x yerine 3 yazıyorum. 3 eksi 3'ten 0, 0 faktöriyel çarpı 3 eksi 2'den 1 faktöriyel çarpı. Burası ne yapacak? 3 artı 1'den 4 faktöriyel bölü. Burası neydi? 3 eksi 1'den 2 faktöriyel çarpı. Burası zaten 3 faktöriyel. Şurası da 3 eksi x'ten 0 faktöriyel gelmiş olacak. Yani 0 faktöriyel 1, 1 faktöriyel 1, 4 faktöriyel 24'tü. 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6 idi. Burası da 0 faktöriyel 1 olduğu için yazdık. Yani burası ne yapacak? 24 bölü 12. Dolayısıyla buradan sorunun cevabı 2 gelmiş olacak. Denklemin çözümü bu şekilde. Bu tarz soruları karşılaştığınız zaman kesinlikle birbirinin tersi olan ifadeleri yakalayın. Sonuç kendiliğinden gelecektir zaten. Şimdi gelelim şu soru tarzına. Ne demiş? 99 faktöriyel eşittir 5 üzeri x çarpı 7 üzeri y çarpı a şeklinde bir ifade verilmiş. Burada x, y, a birer doğal sayıymış. Eşitliğinde x, y'nin en büyük değeri. X artı y'nin en büyük değeri, özür dilerim. X artı y'nin en büyük değeri için hem x'in en büyük değerini bulacağız hem de y'nin en büyük değeri için. Şimdi bu tarz sorularla karşılaşacaksınız zaten. Burada x'in en büyük değerini bulmak için şunu yapacağım. İçinde 99 faktöriyelin içinde kaç tane 5 çarpan olduğunu bulmam gerekiyor. 99'un içinde kaç tane 5 çarpan olduğunu nasıl buluyorum? Alıyorum. Klişedir bu çözüm yolu. 99'u ilk önce 5'e böldüm. Kaç tane var? 99'un içinde 5. Buradan bir tane var. 1 çarpı 5 5 çıkardım. Şuradan 49. 49'un içinde 9 defa var. Falan filan. Burası kalanlar çok önemli değil zaten. Beni ilgilendiren şey şu bölüm kısımları. Yani burada yine 19'u 19 kaldı ya. Tekrar 5'e bölünmeyene kadar 5'e bölmeye devam ediyorum. 19'u 5'e böl kaç defa var?
3 defa var. Bakın artık 5'e bölünmediği için demek ki diyorum bu ifadede x değeri için şunu şöyle yazalım. X değeri kesinlikle bakın bölümlerin toplamı şeklinde yazacağım. Yani x eşittir 19 artı 3. Ne gelecek buradan? X değerim 22 olmuş olacak. Gelelim bir sonraki duruma. Yani 7'lerin sayısını bulmaya. Kaç tane 7 çarpan olduğunu bulmaya. Yine aynı şeyi yapıyorum. 99 sayısını 7'ye bölüyorum. 9'un içinde 7 bir defa var. 7 çıkardık. İşte 29. Kaç defa var? 4 defa. 4 çarpı 7 28. Buradan ne geldi? İşte kalan 1. Çok önemli değil demiştik zaten kalanlar. 14'ü 7'ye bölünmeye devam ettiği sürece böleceğiz yine. 14'ü 7'ye böl. 2 geldi. Artık 2 7'ye bölünmediği için burada bırakıyoruz. Bakın kalanlar falan beni ilgilendirmiyor. Beni kim ilgilendiriyor her zaman? Şuradaki bölümler ilgilendiriyor. Dolayısıyla y değeri de 14 artı 2'den 16 gelmiş olacak. Benden ne istiyor? X artı y'nin en büyük değeri. Yani x artı y'nin en büyük değeri de x'in en büyük değeri 22 ve y'nin en büyük değeri 16 olduğu için bu x'in toplamı şeklinde yazacağız. 22 artı 16'dan x artı y'nin en büyük değeri 38'miş diyeceğiz. Çözüm görünmüyordu. Düzeltelim. Şurada dikkat edin, x artı y'nin toplamı eşittir 22 artı 16'dan 38'e eşittir diyeceğiz. Devam ediyoruz diğer sorularımıza. Yine bakın 130 faktöriyel ifadesi var. Bunu kağıtları düzeltelim. Bunu 77 üzeri x şeklinde verilmiş ve bunu şöyle bir düzeltme istiyor. A eşittir x'in en fazla değeri kaçtır? X en fazla kaç olur diyor. Dikkat edin 77 var. Ben hani az önceki sorular gibi bunu ne yapacağım? 77'ye bölerek yapabilirdim. Fakat yanlış yapmış olacağım. Neden? Kesinlikle bu tarz ifadelerde verilen ifadeyi asal çarpanları şeklinde yazın. Nedir 77'nin asal çarpanları? 7 çarpı 11'dir. Ve devam ediyorum. Şimdi x'in değerini bulmak için kime böleceğim? Burası çok önemli bir detaydır. Şimdi 7 ve 11 için 130 faktöriyelin içinde 7 çarpanından işte bilmem kaç tane olsun, diyelim ki x tane varsa 11 çarpanından x'ten az tane çarpan vardır. Neden? Çünkü 130 faktöriyel içinde 7'ler daha küçük bir sayı olduğu için daha çok tekrar edecek. 11'ler daha az tekrar edecek. Dolayısıyla daha az ve daha çok tekrar etme durumunda sıkıntı yoksa devam ediyoruz. 77 üzeri x için içinde ne kadar 7 varsa buna karşılayacak 11 değerlerinin sayısını bulamayacağım için kime bakmış olacağım? 11'e bakacağım. Çünkü biliyorum ki içinde ne kadar 11 varsa 7 zaten onun karşılığında 7 zaten vardır. Dolayısıyla kime böleceğim ben bu ifadeyi? Her zaman büyük olan değere bölmem gerekiyor. Yani yazalım. 130'u 11'e bölüyorum.
130'un içinde 11 nedir? Bir defa var 13'ün içinde 1 çarpı 11 çıkardık. Buradan 2. 20'nin içinde yine bir defa var. 1 çarpı 11 yine 11'den kalan dedik. Önemli değildir zaten. Yine de yazalım. 11'i yine 11'e bölelim. Buradan ne geliyor? 1. Dolayısıyla değerler toplamı ne olacak artık? Dikkat edin, 11 var, 1 var. Yani x değerim ne olacak otomatikman? 11 artı 1'den 12 olmuş olacak. Bakın dikkat edin, bunu şey için yapsaydık, 7 için yapsaydık daha büyük bir değer çıkacak. Hatta yapalım. 130'u 7'ye bölelim. Bir defa var, 7 çıkardık. Kaç kalıyor buradan? 60. 60'ın içinde 7, 8 defa var. 8 kere 7 56 falan. Burası çok önemli değil. 18'i tekrar 7'ye böldüm. 2 defa var. Yine buradan kalan 2. Yani bakın toplamı ne geldi buradan x'in? Hani 18 artı 2'den 20 gelmiş oldu. Şimdi 20 tane 7 var içinde. 12 tane 11 var. Ben 77 çarpanını bulmak istiyorsam 12 tane 11'den zaten karşılık 12 tane 7 alacağım. Yani elde edeceğim x değeri, yani 77'lerin sayısı otomatikman buradaki 12 değeri olmuş olacak. Yani x 12'dir diyeceğiz buradaki soru çözümünde. Devam edelim bir sonraki soru tarzımıza. 101 ifadesinin sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi bir defa şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak istiyorsam 101 faktöriyel eşittir diyelim. Onun kaç tane çarpan olarak bulunduğunu bulmam gerekiyor. Şuraya A diyelim yine. Yani bu sefer kime bakacağım? İçindeki onların sayısına. Az önceki sorudaki gibi dedim, 10 asal olmadığı için asal çarpanları kimdir? 2 ve 5'tir. Kime bakacağım? Büyük olan değere bakıyorum her zaman, az önceki soruda da olduğu gibi. Dolayısıyla 5'lere, yani kaç tane 5 olduğuna bakacağım. 101'i alıyorum. 5'e bölüyorum. 10 içinde 1, 5 2 defa var. 2 çarpı 5 10 çıkardık. 0 0. 1'i indirdik. 1'in içinde 5 0 defa var. Yani 20'nin içine bakacağım. 20'nin içinde 5'te 4 defa var. Dolayısıyla benim değerler toplamı ne olacak buradan? Yazıyorum. 20 var, 4 var. O zaman şuradaki x demiştim buraya. X değerim 20 artı 4'ten 24 gelmiş olacak. Yani demek ki içinde 24 tane 5 var. Zaten 24'ten fazla 2 olacağı için nedir? Kaç tane 10 değerim var? Yani kaç tane sondan kaç basamağı sıfırdır sorusu için 24 basamak sıfırdır diye yazıyoruz. 24 basamak sıfırdır. Şimdi devam edelim. Son sorumuz. <clears throat> 56 faktöriyel eşittir 27 üzeri x ifadesinde x'in en büyük değeri. Bu tür sorularda dikkat etmeniz gereken kesinlikle ve kesinlikle 56 faktöriyeli yazıyorum. Şuradaki 27 3 üzeri 3x'tir. Dikkat edin buna. 3 üzeri 3x ifadesi için demek ki 56'nın içinde kaç tane 3 var ona bakacağım. Garanti bu kesin zaten. Ona bakalım. 56'nın içinde kaç tane 3 var bakıyorum.
Bir defa var, çıkardık işte 26. Ondan sonra 8 defa var. 3 çarpı 8 24. Kalan önemli değil ama yine de yazıyoruz. 18'e bir de 3'e bölelim. Kaç geliyor? 6. Sonra 6'yı 3'e böldük 2. Yani 3'lerin sayısı kaç olacak? X diyelim buraya. Hatta şöyle, özür dilerim. 3x var, dikkat edin. 3'ün üzerinde 3x var. 3x değeri kaça eşit olacak? 18, 6 daha nedir? 24, 2 daha 26. 3x'in sayısı kaça eşit olacakmış? 26'ya. Ben kimi alacağım? Şuradaki x'in en büyük tam sayı değeri, tabii onun belirtilmesi lazım. Belirtilmemiş. En büyük tam sayı değerini bulacağım. 3'e bölüyorum. 3'e bölüyorum. Ne gelecek buradan? X eşittir 26 bölü 3. Yani 8 küsürlü bir şey. Benim için x'in değeri önemli. Şuradaki küsurat beni ilgilendirmez. Ben ki burada kimi alacağım? Kaç tane 27 çarpanı varmış? Dikkat edin, şu 3x 26'ya eşitleyerek bulduk. Kaç tane 27 çarpanı varmış diyeceğiz o zaman. 8 tane varmış diyeceğiz. Sorumuzun çözümü bu şekilde. Bu tarz sorularda da yine dikkat etmeniz gereken şey, yani mesela burası 8 verilseydi ya da 16 verilseydi 2 üzeri 4x yazacaktım. İkilerin sayısını bulacaktım. Sonra işte 4'e bölecektim. Oradan x'lerin sayısını bulmuş olacaktım.